Herkese merhaba. Bayraklı CHP İlçe Kongresi'ndeyiz. Mustafa Kemal Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşiyor kongre. Ne yazık ki 2 gün önce buranın klimaları bozuldu. İnsanlar elindeki küçük vantilatörlerle ya da yelpazelerle serinlemeye çalıştı. Bizim için de aslında zor bir kongreydi. Vatandaşlar bu daha sonra serinletici buzla suyla çalışan büyük serinleticiler var. Onlar konuldu. Hatta belediye başkanı bu serinleticilerin protokole değil de vatandaşlara doğru tutulması gerektiğini söyledi. Evet, seçimlere geçelim. Seçimlerde mevcut ilçe başkanı Münir Demir ve genç bir aday Cevat Eren Arslan aday oldu. Her ikisi de konuşmalarını yaptı. Evet, listeler kesinleşti. Birazdan divan görevini ilçe seçim kuruluna bırakacak ve oynamalar başlayacak. Saat 17 gibi sonucun açıklanacağını tahmin ediyoruz. Bu arada görüntüleri de vereceğiz. Dostluk içinde geçti. Pek böyle aslında hani CHP kongrelerinde biraz tartışma kavga olur ya. Bu tam tersi dostluk içerisinde geçti. Genç aday Cevat Eren Arslan ile Münir Demir sahnede kucaklaştılar. Sayın Belediye Başkanı Önal da el ele tutuşup birlikte poz verdiler. Bu aslında siyaset içinde, CHP içinde çok güzel manzaralar diye düşünüyorum. Bir detay daha ileteyim. Sayın Arslan sahnede Münir Demir'e benim elimi kaldır, hani beni destekle dedi ama kendisinden daha yaşça büyük olan Münir Demir konuşmasında bununla ilgili herhangi bir şey söylemedi ve tabii ki destek vermeyeceğini bir şekilde söylemiş oldu. Evet, kongreden aktaracaklarımız bu kadar. Gelişmelerle tekrar birlikte olacağız.